Evet, adamın videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz diye dersiniz arkadaşlar bugün. Ee, hiç orada demiyor arkadaşlar. Bıçak versus bıçak baba mutlaka gel. Saklambaç YouTube videosu çekiyorum. Ben de çekiyorum. Mutlaka buna katılırım. Ben orada çıkmak istiyorum. Adamı ne alaka? Ne bakıyorlar lan numara? Gözüme yani. Adın da kanka. Oğlum ben de YouTube kanalımı söyleyeceğim. yüz doksan bir abonem var diyeyim. Bakalım abone olacak mı? Ne oluyor şu anda? Beyler ezik gibi davranın da adamdan video, güzel video çıksın. Kanka. Kanka benim de YouTube hesabım var. Kanka benim de YouTube hesabım var. Herkesin vardır oğlum YouTube hesabı. Uzaylı tırtıl. Ne alaka? Tezgah lan bu. Adam oradan çık. Adam seni görmedi ki oğlum. Oğlum bu adam diyecekler ki videoda. Ya bu gerizekalı. <laughs> Adam Adam fake atmış. O da gelsin. Oğlum tabanca yoktu hani. Abi adamlar tabancayla kesiyor adam. Abi adam da bunu taktı peşine. Pustu oraya pustu. Adam ama bak pustu dedim değil mi sana? Orada duruyor bu. Lamborghini'nin içine çıktı. M güzel ölmüşüm. Ben ne güzel ölmüşüm. M demek yani İngilizce deme. Türkçe'de de ben demek. Adam orada kaldı kanka. Hayır ki M B mal ettim. Adamı mal ettim. Oo. Bir de kanka bu video yayınlarsa yayınlamasın. Beyler küfür edin. Küfür edin de banlasın. <laughs> Şaka şaka oğlum, etmeyin lan. Şu anda adamlar iyi oynuyor da.
Küfür var mı atlayın. Sövecek ya. Benim dediğimi yapacak. Yok. Tamam. Sövecek mi anavrat? Söverse gülerim bu arada. Adam orada kanka. Mal ya. Kendini öldürtmeye çalışıyor bu ya. Oha, adam nerede oraya gitti? Hile mi var la bunda? He yok, oradan da yol varmış. Vur lan. Oğlum biri Korece çıktı. Kore. Oğlum yanında olsayım hasta çocuk var. Üçülü. Dayı ne yazdın oğlum? İm, mim midir? İm midir? İn müdür yazdı galiba. Ne? Abi bunlar ne yazıyorlar? Anlamadım. Batu izliyor mu? Ben izliyorum kanka. Ugi yapmadı. Ugi yapmadı. Ebeyi at. <laughs> Ebeyi at. <laughs> Orada küfür şey yazdı abim. Öbürüne şey yaptı kanka. Zaman ışınına uğradı.
Coalition wins.
Ha. Coalition kazandı arkadaşlar. Bir anda. Selamun aleyküm baba. Baba adam olun la. Kuloku alırım bam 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 diye vururum oğlum sizi. Kanka çıkak buraya bir tane. Dayı sis bombası olsaydı buraları şöyle kapatırdık da. Sis bombası yok. Gel kanka. Benim üstüme oturma da. Çok ama çok yaklaştı. Sen de gel kankacığım. Herkes gelsin. Uzaylı tuttu, sen de gel lan. Gel gel uzaylı. Uzaylı düştü. Bir tane tırtıl varmış arkadaşlar. Biri ezmiş ölmüş. Bu kadar. Basla. Ben bıçağı çektim de.
Ananı! Kaç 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 kaç. Vallahi bastım, vallahi bastım. Bas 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 bas. Kanka bastım vallahi ya. Abi. Abi orada adamı şu anda doğuruyorlar. Ben mi kazanacağım kanka? Merhaba. Bugün. R B. Gören var mıydı onu? Asiktir. Kaç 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 kaç. Altıma yapıyorum ya. Ben bir A F K.
Geldim arkadaşlar. Öldüm mü bu turda kanka? Sizi de bayağı beklettim de buradan izlemişsinizdir. Kusura bakmayın gerçekten, gerçekten tuvalete gittim. <laughs> Neyse. Abi bu var ya, uzaylı tırtıl iyi oynuyor ha. Adamda zaten çakı var. Var ya, bu adam uzaylı tırtıla kafayı taktı. Ama kafayı yedirtiyor uzaylı tırtıl. Oy! Ah, ay, oy! Ölüyordu. <coughs> Güzel oynuyor. Oy! Abimiz oynuyor. Bahse.
Coalition wins.
Uzaylı iyi oynuyor. Uzaylı iyi oynuyor. El. Uzaylı iyi oynuyor. Uzaylı, uzaylı iyi oynuyor. <laughs> Ay. Hemen yapacağım. Dondurma. Şöyle onun taktiğini yapıyor. Aldı mı bayağı iyi. Ananı satayım. Sıkın beyler. Sıkın lan. Sıkın lan, sıkın sıkın sıkın. Efe adamsın lan. Arkadaş. A ile. Ne oldu lan? Aa, bunu şey yaptı değil. Gelene keserim de adam o tarafta beyler. Ben buradan uzaklaş. Kanka adam geldiğinde şuradan yani. Kanka ben şu sağa köşeye pusacağım şöyle. Şu anda böyle biz böyleyiz de biz böyle bekliyoruz. Ama arkadaşlar aksiyon olsun için ben sizin için dışarı çıkıyorum. Bir gezek buralarda arkadaşlar. Uzaylı tırtılın yanına gidelim. Uzaylı tırtılıyı burada. Bu arada geliyor arkadaşlar. Ben baktım abi. Öbür taraftan şuradan da dolanabilir. Şu bölümden. Şu bölümden de dolanabilir. Şuradan da dolanabilir.
Nerede? Oradan mı? Anladım. Koş! Koş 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 koş. Uzaylı tırtılın gittiği yollardan gideceğim. Abi elim kayıyor, elim kayıyor. Uzaylı tırtıl yardım et bana. Uzaylı tırtıl. Abi uzaylı tırtıl. Tutma yok. Tutmam lazım şu an. Aga arkadan geldi, ben kovalıyor sandım. Dayı Algom iyi oynuyor. Abi çok şey lan. O P S sağ. As. Ananı ya. Kaçamadım. Kaçamadım lan. Kaçamadım lan. Ah, günde otuz tane video atıyorum yemin ederim ya. İkimiz kaldık diyor. Gördüm. Bir, iki, üç. Zıpla. Lan zıplasanıza, ne bekliyorsunuz bok kıra gibi. Oradan zıplasın, kaçın. Al. Adam tek attım. Adamda çakı bıçağı var. Vay. T B S.
Breach wins.
Ya nasıl o kazandı dayı ya? O kazanmaz yüzde sıfır kanka ya. O P S kazandı. Doğru anasını satayım. O P S kazandı kanka. Beyler bu sefer pusuyoruz. Haydi bakayım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı